Washington'dan, Pensilvanya'dan, Brüksel'den sesler korosu. Ancak sevinmek için erken. Daha Türk milleti sözünü de son sözünü de söylememiştir. Hesaplayamadığınız tek şey Türk milletinin gücü ve engin sezgisidir. Olup bitenlerin farkında olanlar var. Bizler hepimiz farkındayız. O yüzden bu düğün bayram edenlere birazcık bekleyin. Bekleyin, bekleyin diyorum. Sahte, tahrif edilmiş delillere dayalı bir takım davalarla Türk ordusunun ve yurtseverlerin tasfiyesinin nedeni ve amacı da şimdi çok daha kolayca ortaya çıkmaktadır. Genelkurmay Başkanı'nın ve komutanların terör örgütü yöneticisi ve üyesi haline getirildiği bir ortamda terör örgütünün başı demokrasi ve barış havarisine dönüştürülerek rejimi ve ülkenin geleceğini belirler bir hale gelmiştir. Çözüm adı altında çözülme gerçekleştirilmektedir. Evet, farkındayız. Konuşan siz değilsiniz. İçinize küresel bir şeytan girmiş. Bunu donuk bakışlarınızdan, vücut dilinizden, kullandığınız aynı basma kalıp ifade ve sözcüklerden, bir organizma gibi hareket etmenizden, aynı şeyleri söylemenizden görüyoruz. Bunu İsrail'e karşı sözde diklenmelerinizden sonra bu ülkeye verdiğiniz ihalelerden, bunu Müslüman Irak'ta kan dökmeye giden Hristiyan Amerikan askerlerinin başarısı için duacı olmanızdan, bunu Suriye'de çoluk çocuk demeden katliam yapan çeteleri koruyup kollamanızdan, beslemenizden, patriotlarınızdan görüyoruz. Bunu hep aynı kokuyu yaymanızdan, ekranlarda sabahlara kadar Cumhuriyete ve Atatürk'e karşı kustuğunuz kinden, salyalarınızdan, kusmuğunuzdan görüyor, kimlerden ve nelerle beslendiğinizi, ne yiyip ne içtiğinizi anlıyoruz ve görüyoruz. Bunu, bunu topluma verdiğiniz narkozun geçmeye başlamasından dolayı kapıldığınız panik ve korkudan, sallanmaya başladığınız için İsrail'den gelen sözde özür ile verilen hayat öpücüğünden anlıyoruz. Bunu, bunu Küresel efendilerinize olan bağlılığınızdan, saklayamadığınız yem borularınızdan, yirmi dokuz Ekimlere, on dokuz Mayıs'lara olan tepkilerinizden, yasaklarınızdan, on Kasım'daki gizleyemediğiniz alçakça sevinçlerinizden, Cumhuriyete baş kaldırmış hainlere olan sevgi ve örgüler, övgülerinizden görüyoruz. Bunu Atatürk'ün büyüklüğünü anlayan bir yabancı liderin içten gözyaşlarından rahatsız olan alaycı tavırlarınızdan, rahatsızlığınızdan, buna karşılık dağa çıkanlara karşı şefkatinizden, anlayışınızdan, bir yanda teröre, terörle bir yere varılmaz nutukları atarken terörü kutsayıp meşrulaştırmanızdan anlıyoruz. Bu, bunu bir yandan milli iradeyi ağzınızdan düşürmezken küresel ve gayrimilli iradenin esiri olmanızdan, birkaç Mehmet, kelle, ananı da al git, artistlik yapma, nankörlük yapma ifadeleriyle bu millete karşı duyduğunuz gerçek hislerinizden anlıyoruz. Ama bitiriyorum. Ama bunlar sizi kurtarmaya yetmeyecektir. Küresel efendilerinizin şu veya bu nedenle sizi süpürmediği deliğe Türk milleti süpürecektir. Türk milleti hain pusuyu ve küresel tezgahı fark etmeye, anlamaya başlamıştır. Korkunuz bunlardır. Ama unutmayın, bu cumhuriyet küresel te- tezgah ve tasarımlarla değil, milli mücadeleyle, kan ve gözyaşı ile, meydan muharebeleri, süngü ve dipçik ile bir devrimle kuruldu. Bize sormadan, onayımızı almadan, cesedimizi çiğnemeden bunu değiştiremezsiniz. Değiştiremeyeceksiniz. İçtiğiniz, içtiğiniz baldıran zehri değil, şehitlerin kanıdır. Esasen zehri içen siz olsanız ne gam, siz olsanız ne gam. Ama bunu millete içiriyorsunuz. Millet sadece size oy verenler değil, aynı zamanda biziz. Yüzde kırk sekiz ile bunu yapamazsınız. Kaldı ki size oy veren yurttaşlarımız da devleti yıkın, ülkeyi emperyalizme teslim edin, Türk milletini anayasadan çıkarın, tarihten silin, teröre teslim olun, terör örgütüyle anayasa yapın, rejimi değiştirin, Cumhuriyeti ve Atatürk'ü tasfiye edin diye oy vermedi. O zaman soruyoruz, bu hakkı ve yetkiyi kimden alıyorsunuz?
Buradan özellikle siyasi iktidarın milletvekillerine sesleniyorum. Herkes muhalefete her şeyi söylüyor. Ben de söylüyorum. Ama özellikle ve öncelikle bu siyasi iktidarın milletvekillerine sesleniyorum. Tarihe yıkıcı bir meclisin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yıkan, Cumhuriyeti bitiren vekiller olarak geçmeyin. Bunun vebalini ve ağırlığını taşıyamazsınız. Artık, artık gelinen noktada ses çıkarmamak, susup kalmak bu hain küresel pusuya ortak ve yardımcı olmak anlamına gelecektir. Tüm partilere, milletvekillerine, siyasilere sesleniyorum. Bu ortamda artık kişisel ikbal beklentileri, siyasi saikler ile hareket etmek, siyasi emellerin, müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhidi ve cumhuriyetin yıkılmasında asli ve feri iştirak anlamına gelecektir. Evet, şununla bitireyim. Aslında biraz daha uzun ama şununla bitireyim. Sağ olun, sağ olun. Kimseye de haksızlık ve saygısızlık yapmak istemem. Evet, bu meydan okuma, bu saldırı artık öylesine ağır bir aşamaya gelmiştir ki artık hepimizin, bu milletin meşru müdafaa hakkı doğmuştur. Meşru müdafadan bahsediyorum. Artık, artık sağ sol, gerici ilerici, ülkücü devrimci, laik anti laik, başı açık kapalı değil. Artık etnik farklılıklar değil. Milli gayrimilli, küresel ulusal var. Artık herkes safını seçecek. Ya milli ya gayrimilli. Ve bakın açık söylüyorum. Ben başı kapalı fakat milli bir insanı, başı açık ama emperyalizmin uşağı olmuş olan birine yeğlerim. O yüzden bu ayrılıkları bırakalım.
Artık bir var olma ve yok olma sorunu var. Topyekün bir direniş ve bir mücadele gerekliliği var. Şimdi birlik zamanı. Etnik kökeni ne olursa olsun kaynaşarak bir millet olmuş Türk milletinin emperyalist güçlere karşı yeni bir ders verme zamanı. Şimdi artık Samsun'a yeniden çıkma, Amasya, Erzurum, Sivas kongrelerini dalga dalga yurda yayarak yeniden yapma bir milli mücadele zamanı. Zaman küresel efendilerin taşeronu ve tetikçiliğine soyunan işbirlikçilerle hesaplaşma zamanı. Bizi hukuksuz, mesnetsiz suç duyuruları ve davalarla, hapis tehditleriyle, sabaha karşı baskın ve gözaltılarla, soyut suç isnatlarıyla, özel görevli mahkemelerinizle, aile mahkemelerinizle, Silivri hukukunuzla, bavul hukukunuzla korkutamazsınız, sindiremezsiniz. Kof, kof kabadayılıklarınız, sahte kahramanlarınız, kiralık sözcüleriniz ve kalemşörleriniz, bunları genel kurulda da söyledim. Ekranların hacivat kara gözleri bize vız gelir. Sizden farklı olarak bizler gücümüzü sizin gibi küresel efendilerinizden değil, halkımızdan, haklılığımızdan, sahip olduğumuz vatan ve millet sevgimizden, bu toprakların değerinden, namusumuzdan alırız. Biz yorulmamak için değil, yorulsak da durmamak, yenilsek de teslim olmamak üzere yola çıktık. Ve biliyoruz ki teslim olmamak üzere çıka- yola çıkanlar asla yenilmezler. Asla! Evet, Cumhuriyet'te ve Atatürk'te birleştik. Rehberimiz Atatürk, hedefimiz laik, demokratik, üniter, tam bağımsız Türkiye'dir. Hedefimiz yarım kalan Cumhuriyet devrimini tamamlamaktır. Ve şuna eminim ki bu süreçte Türk milleti bugüne dek olduğu gibi emperyalist provokasyonlara gelmeyecek, kanlı bir iç savaş tuzağına asla düşmeyecek, gerçek düşmanı saptayacak ve gereğini de yapacaktır. Son şununla bitiriyorum. Hepinizden de özür dilerim zamanınızı aldığım için. Konuşmacılardan da özür dilerim.
Biraz doluyum sizler gibi, hepimiz gibi. Bizler, evet, göreceğiz bakın. Madem öyle mi diyorlar, bizler de emperyalizmi bir yana atılmış gerçek bir barışa da, ama buna karşın emperyalizme karşı sonuna kadar bir mücadele ve savaşa da biz de hazırız. Yakında bu ülkeyi parçalamanın, cumhuriyeti tasfiye etmenin bu kadar kolay olmadığını göreceksiniz. Bölücü, yıkıcı anayasa yapmanın o kadar kolay olmadığını, Türk milletinin e, tarihten silinmesinin, anayasadan çıkarılmasının bu kadar kolay olmadığını göreceksiniz. Dünyada milleti olmayan tek bir devlet yoktur. Amerika gibi gerçek anlamda bir milleti olmayan bir ülke dahi devlet olarak yaşayabilmek için yapay bir millet yaratmıştır. Bu kadar basittir. Her ülke, orada başka milletler yaşamıyor, her, çeşitli etnisiteler yaşamıyor anlamına gelmez. Ama her ülke o ülkeyi kuran kurucu milletin adıyla anılır. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni etnisitesine bakmaksızın Türk milleti kurduğu için adı Türk milleti ve devletine de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Bu kadar bitmiştir, basittir. Dolayısıyla, dolayısıyla bu pusu bertaraf edilecektir. Attila İlhan'ın dediği gibi, biraz başkalaştırarak tabii söylüyorum. Biz yurtseverler yemin ettik, imanımız var. Cumhuriyet için, Cumhuriyet aşkına savulacak dönem, savulacak düşman. doksan yıl önce olduğu gibi gene başaramayacaklar. Ga büyük önderin söylediği gibi herhalde alemde bir hak vardır ve hak kuvvetten üstündür. Haklıyız, güçlüyüz, kazanacağız. Atatürk Bursa Nutku'nda ne dediyse o. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanımıza. Bir, bir telgraf okuyacağım. Düzenlemekte olduğunuz toplantınızda önceden programlanmış çalışmalarım nedeniyle Aydın'da olduğumdan aranızda